Hoş geldiniz çocuklar. sekizinci sınıf konularımıza devam ediyoruz. Bu videomuzda da son işlediğimiz bu doğru grafikleriyle alakalı konularla ilgili olarak bir kazanım testi çözeceğiz. otuz birinci teste geldik. Kitabımızdan, atölye kitabımızdan sayfa iki yüz kırk bir ve iki yüz kırk iki. Bakalım ne tarz sorular var, neler yapacağız. Şimdi diyor ki yukarıda verilen doğru denklemlerinin hangi eksenleri kestiği belirlenecektir. Sistem şuydu çocuklar. Bir doğru denkleminde x harfi varsa doğru x eksenini keser. Y harfi varsa da y eksenini keser. Şimdi bakın denklemde x var mı? Var. Y var mı? Var. Denklemde x var mı? Var. Y var mı? Var. Denklemde x var mı? Var. Y var mı? Yok. Denklemde x var mı? Yok. Y var mı? Var. İşte eksenleri kestiği noktaları bu şekilde bulabilirsiniz. Birinci sorumuz ne geliyor bu durumda? Ceyhan olarak geliyor. Peki geçelim. İkinci soru. Yukarıda denklemleri verilen doğrulardan kaç tanesi sadece x eksenini keser? E, çok kolay. Geçen videomuzda da yapmıştık. Denklemde sadece x varsa sadece x eksenini keser. Yani biz şu an denkleminde x olan ama y olmayan eşitliklere bakacağız. Şöyle şuradan kırmızı rengimizi seçelim. Şimdi burada y var. Gitti. Bu sadece x var, sadece x var, sadece x var. Burada y var, y var, sadece x var, y var. Bakın denklemde sadece x varsa doğru sadece x eksenini keser. Cevabımız Ceyhan olacak. Geçelim. Şimdi bir, iki, üç yukarıda verilenlerden hangileri doğrudur? A sıfır dokuz noktası x artı iki eşittir altı doğrusu üzerindedir. Hatırlarsanız geçtiğimiz videoda da bahsettik. Bir nokta bir doğrunun üzerinde ise noktanın birinci koordinatını x yerine ikinci koordinatını y yerine yazabiliyoruz. Neden böyle yapıyorduk? Çünkü noktanın ilk koordinatına biz x koordinatı, ikinci koordinatına da y koordinatı diyorduk. Biri apsis, biri ordinat. E bunları denklemde yerine yazabilirsiniz. Şimdi çocuklar x yerine sıfır, y yerine dokuz yazacağım. Eğer sağlıyorsa bu nokta bu doğrunun üzerindedir. Eşitlik sağlanmıyorsa nokta doğrunun üzerinde değildir. Bakalım sıfır artı iki kere dokuz altı yapıyor mu? Yapmıyor. Birinci madde gitti. B'ye bakalım. Eksi bir, iki. X yerine eksi bir. Y yerine iki yazarsak eksi iki, eksi iki, eksi dört yapar. Doğru. Şimdi sonuncuya bakalım. X yerine eksi üç, Y yerine dört yazacağım. Şimdi eksi iki ile eksi üçün çarpımı altı. altı artı dört de on yapıyor mu? Yapıyor. Demek ki verilen ifadelerden kaç tanesi doğruymuş? iki ve üç doğruymuş. Kaç tanesi dersek iki tanesi dememiz gerekir. Peki. Şimdi geldik dördüncü soruya. X ekseni ve Y ekseni ile alakalı olarak şöyle bir durum vardı. Ben hemen bir koordinat sistemi çizip üstüne göstermek istiyorum. Eksenlerin üzerindeki noktaların özel bir durumu vardı çocuklar. Şöyle.
Şimdi şuradan tekrar kalemimizi ayarlayalım. Evet. X ekseni üzerindeki noktalara baktığınız zaman x ekseni üzerindeki noktaların ikinci koordinatları yani y koordinatları hatırlarsanız sıfır oluyordu. Bakın x ekseni üzerindeki noktaların ikinci koordinatları sıfır oluyordu. Yani burada da A noktasının x ekseni üzerinde olduğunu söylemiş ya, şu ikinci koordinatın sıfır olması lazım. Yani burada A artı beş diye yazılan cebirsel ifadenin değerinin sıfır olması lazım. Düşünün bakalım A kaç olmalı? Hemen at artı beşi karşı tarafa. A eşittir eksi beş. Sonra y ekseni üzerindeki noktaların koordinatlarına bakınca da bakın şu nokta sıfıra bir. Üstündeki nokta sıfıra iki. Üstündeki nokta sıfıra üç. Üstündeki nokta sıfıra dört diye gidiyor. Bunların da birinci koordinatları sıfır. Yani bakın B noktası y eksenin üzerindedir diyor ya. Y ekseninin üzerinde ise birinci koordinatın sıfır olması lazım. Yani buradaki b eksi bir cebirsel ifadesinin değeri sıfır olmalı. Şimdi tahmin edin bakalım B kaç? Hemen atalım eksi biri karşıya. B'nin değeri de ne geliyor? bir geliyor. Şimdi A'yı bulduk. B'yi bulduk. Burası çok önemli. Tuzaklara düşmemek için. Diyor ki B'den A'yı çıkar. Peki. B'yi yazdım. A'yı yazdım. Araya da çıkarma işlemini koydum. bir eksi eksi beş demek. iki eksi aralarına sayı gelmeden bir araya geliyorsa biz bu iki işareti birleştiriyorduk. Yani iki eksi yan yana geldiği zaman bu iki eksiyi birleştirip artı yapıyorduk. Ve cevabımız bir artı beş eşittir altı olarak gelecektir. Dördüncü soruya dair bakın ezberlememiz gereken bir bilgi var. O da şu. Bir nokta x ekseninin üzerinde ise y koordinatı sıfırdır. Y ekseninin üzerinde ise de x koordinatı sıfırdır diyebiliriz. Peki. Bu arada e, hepsinin bir mantığı var. Ben hani ezberleseniz zaman kazanırsınız, vakit kazanırsınız diye söylüyorum. Eğer vakit ayırabiliyorsanız bunları, bu söylediğim cümleleri yazıp bir kağıda not alabilirsiniz. Ve bol bol soru çözenler için bulunmaz bir fırsat olacaktır. Yani nasıl bulunmaz fırsat olacak? Şimdi diyelim ki bu konuyla ilgili doğru denklemleri, grafikleri, bunlarla alakalı, koordinat sistemiyle alakalı sorular çözeceksin ve eğer iki yüz üç yüz tane soru çözeceksen bu konuyla alakalı emin ol bu kurallarla süreyi çok azaltırsın. Çok kısa zamanda çözersin. Ama bu kuralları bilmiyorsan, her soru için tek tek mantığımı yürüteyim dersen maalesef yine o soruları bitirirsin ama eskisine oranla daha çok vakit harcaman gerekebilir.
Şimdi sıradaki soru böyle abuk subuk alanları bulmakla alakalı. Çocuklar ben bunu çok seviyorum. Bütün parça ilişkisi diyorum buna. Şimdi şekildeki yeşil bölgenin alanı nasıl bulabiliriz? Şimdi bakın. Burada çocuklar iki tane üçgen var. Bir tanesi büyük üçgen. Şu noktanın koordinatı altı ve beş olduğu için kenarları altıya beş. Yani bu üçgenin alanı nedir diye sorduğumuz zaman altı kere beş otuz, yarısı ne geliyor? on beş olarak geliyor. Şimdi bir de altta bir üçgen var. Onu da göstereyim. Bakın şurada minik bir üçgen. Onu da şöyle alayım. Bunun da koordinatları dörde eksi iki verildiği için kenarların dörde iki dik üçgen. Alanı da iki kere dört sekiz, yarısı dört olarak geliyor. Şimdi yeşil bölgeye bakarsak, ben şimdi şurayı bir temizleyeyim. Yeşil bölgeye bakarsak, yeşil bölge bir makas işlemi çocuklar. Şimdi dikkatli bakın. Etrafını çizdiğim büyük üçgenden içini boyadığım kırmızı üçgen çıkarılmış. Farkında mısınız? Siyah üçgenden kırmızı üçgeni çıkardığınız zaman geriye boyalı alan kalıyor. Yani A B C'de dörtgeni kalıyor. E cevapta da bunu yapın. Toplam alan on beş değil mi? Evet. Şurası kaçmış? dört. E çıkar on beşin dördünü at kenara. Ne kalacak geriye? on bir kalacak. Eğer ki bir soruda size bakın soru çözme taktiği. Eğer ki bir soruda size üçgen gibi, dikdörtgen gibi, kare gibi düzgün şekiller verilmemiş, böyle tuhaf dörtgenler veya tuhaf üçgenlerin alanlarını hesaplamanızı istemişse, mesela tuhaf üçgen ne oluyor? Yani taban ve yüksekliğini bilmediğin. İşte bu tarz durumlarda bu şekil büyük ihtimalle bilindik şekillerin kesilmesiyle oluşmuş olabilir diyebiliyoruz. Peki devam edelim. Bir soru daha bakalım. Altıncı soru. Yukarıda şey aşağıdaki denklemleri verilen doğrulardan hangisinin grafiği hem x hem y eksenini kesmez? Şimdi çocuklar bakın. A şıkkında x ve y var. Bu doğru hem x ekseni hem y eksenini kesiyor. B'de de x y var, C'de de x y var. Bu üç şık hem x eksenini hem de y eksenlerini kesiyor. Ama D şıkkında denklemde sadece y olması demek, bu doğrunun sadece y eksenini kesmesi demek. Yani x eksenini kesmediği manası taşıyor. Yani aynı anda iki ekseni kesmiyor. Sadece bir tanesini kesiyor ve cevabımız Denizli oluyor. Peki geçtik. Yedinci soru. Doğrusunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir demiş. Çocuklar öncelikle bu doğru nasıl bir doğru? Buna bakalım. İçinde x, y varsa çapraz bir doğru olacak. Sabit terimi var. Orijinden geçmeyecek. Peki denklem nasıl olacaktı? Hatırlarsanız x ekseni ve y ekseni kestiği noktaları buluyoruz. X'e sıfır verdim. Y kaç oluyor? dört. Yani şöyle çizersek y eksenindeki dört nolu koordinattan geçecek. Şimdi y'ye sıfır verelim. X ekseni nerede kesiyor? Bunu bulalım. iki x eşittir dört, x eşittir iki. X ekseninde de x ekseni üzerinde de ikiden geçecek. Şuradan geçen bir doğru bakıyoruz. Bakın bakalım hangi şıkta.
Evet, cevabımız Denizli olarak gelecek. Devam edelim. Tamam, bunu yaptık. sekizinci soru, bir doğru ve bir nokta. Bakın doğru noktadan geçiyorsa, nokta doğrunun üzerindeyse biz ne yapıyorduk? Hemen hatırlatalım. Noktanın birinci koordinatını alıp x yerine, noktanın ikinci koordinatını alıp y yerine yazıyorduk. Şimdi m çarpı x yerine m çarpı dört diyeceğim. dört çarpı y yerine dört çarpı iki diyeceğim ve işlemin sonucunu eksi sekize eşitleyeceğim. Burada dört m var. Şu sekizi de öbür tarafa atarsak eksi sekiz olarak gider ve eksi on altı olur. Her iki tarafı dörde bölerseniz de m'nin değeri eksi dört gelir. Bu arada öğretmenim e, siz hani bu sekizi karşıya attınız, eksi on altı oldu, her iki taraf dörde. Ya bunlar da ben hala sıkıntı yaşıyorum diyorsanız çocuklar tekrar hatırlatacağım. Geçmiş videoların birinde şöyle e, ilk videolarda şundan bahsetmiştik. Bakın yedinci sınıfta denklem konumuz vardı. altıncı sınıfta cebirsel ifadeler konularımız başlıyordu. Bunlarla ilgili videoları mutlaka izleyin. Doğrusal denklemler konusu içerisinde biz bu x'lerle y'lerle bol bol işlem yapacağız ve sonuca hızlı ulaşabilmeniz için çok seri ve doğru işlemler yapmanız gerekiyor. Sadece videoyu açacaksınız, izleyeceksiniz. Oradaki soruları alın, boş bir kağıt, kalem. Oradaki soruları ben çözmeden önce videoyu durdurun. Tak deneyin. Yapabiliyor musunuz? Karşılaştırın. Hani tecrübe kazanmanız lazım. Geçen sene pandemiden dolayı o konular birazcık yarım kalmış olabilir. Matematikte bakın biriken bir yapı var. Şöyle biriken bir yapı var. Sizin geçen sene ya da ondan önceki sene tam olarak öğrenemediğiniz, kavrayamadığınız bir konu maalesef bugün önünüze bir sorun olarak çıkabilir. Bugünkü konuları zor anlamanıza neden olabilir. Aynı şekilde sekizinci sınıfta ne kadar az soru çözerseniz, konuları ne kadar az dinlerseniz, az kavrarsanız liseye geldiğinizde de aynı sıkıntıyı yaşayabilirsiniz. Lütfen bu uyarıları göz ardı etmeyin. Peki geldik dokuzuncu soruya. Bir doğru grafiği verilmiş. Koordinat sisteminin kaçıncı bölgesinden geçmez? Önce benim tavsiyem şu koordinat düzlemimizi bir çizelim. Tak tak. Tamam. Ondan sonra eksenlerimizin isimlerini de yazalım. X ekseni, Y ekseni. Bölgelerin isimlerini de verelim. Burası birinci bölge. Burası ikinci bölge. Burası üçüncü bölge. Burası dördüncü bölge. Şimdi doğrumuzun hangi noktalardan geçtiğini bulalım. Şimdi x'e sıfır veriyorum. Y kaç? beş y eksi otuz ise y eksi altı. Yani doğrum y ekseninde eksi altıdan geçiyor. Şimdi y'ye sıfır veriyorum.
altı x eksi otuz eşittir sıfır. Eksi otuz öbür tarafa at otuz. altı x eşittir otuz ise x eşittir beş. Şimdi çocuklar bakın benim doğrum bu iki noktadan geçiyor. Yani şöyle gidecek. Hangi bölgelerden geçiyor? birden geçiyor. üçten geçiyor. Bir de şurada şu bölge neresi? dördüncü bölge. Ama ikinci bölgeye hiç uğramamış benim doğru. Dikkat ettiniz mi? O yüzden bu doğru kaçıncı bölgeden geçmez sorusunun cevabı Bursa olması gerekiyor. Geçelim. onuncu soru. Bilmem ne doğrusu y eksenini dik kestiğine göre. Şimdi bu ne demek çocuklar? Bakalım. Şu bizim koordinat düzlemimiz olsun. Y ekseni hangisi bu? Bu y ekseni dik kesen bir doğru şöyle bir doğru. Bakın bir doğru çizdim. Bu doğru y ekseni nasıl kesiyor? Dik bir doğru. Yani nasıl bir doğru bu? Yatay bir doğru. Yatay doğruların denklemlerinde ne oluyordu? Sadece y oluyordu. X olmuyordu, hatırlıyor musunuz? X ifadesi olmuyordu. Şimdi madem ki bana bu denklemi verilen doğru yatay bir doğru. Yani denkleminde sadece y olmalı. Ama öğretmenim bu denklemin içine x de koymuşlar. Çocuklar x'i biz yok edeceğiz. Nasıl yok edeceğiz biliyor musunuz? Oradaki x'i yok etmek için x'in katsayısını sıfır yapacağız. Yani bakın sıfır x artı y eşittir dört denkleminde şöyle bir denklem yazayım mesela. Burada sıfır ile x'in çarpımı zaten bunu ne yapar? Götürür. Bir değişkenin katsayısı sıfır olduğu zaman yok olur gider. Bize o yüzden m'nin değeri ne olmalıdır diye soruyor. Şimdi düşünün, öyle bir sayı bulalım ki m yerine öyle bir sayı yazalım ki x'in katsayısını sıfırlasın. Bu da kim olacak? Şimdi düşünelim. M artı iki diye yazan cebirsel ifadenin sıfır olmasını istiyorsam m yerine kaç yazmalıyım? Gönder bunu karşıya. Eksi iki yazmalıyım. Bu kadar. Geçelim. on birinci soru. Şimdi bir doğruyla eksenler arasında kalan üçgenin alanı nedir demiş. Peki önce şöyle bir tekrar koordinat sistemimizi çizelim. Bir dikey, bir yatay eksen çiziyorum. Daha sonra şöyle oklarımı eksenlerimin isimlerinde not alayım. Şimdi önce kırmızı kalemimizi alalım. Denklemde y yerine sıfır yazalım. Bakalım x ekseni nerede kesiyor? iki x on iki ise x eşittir eksi altı. Demek ki x eksenini eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı daha kesiyor. Doğrum buradan geçecek. Şimdi x'e sıfır veriyorum, y'yi buluyorum. Y'yi de eksi on ikide kesiyormuş. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Öh. Şimdi çocuklar e, aralıklara aynı yapmadım. Çünkü sığmayacak gibi de on iki biraz büyük bir sayı. Bu arada isterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Şu noktaları kaybedebiliyor muyuz? Sizi birazcık bekleteceğim. Heh. Şurayı da kaybedelim dedik. Doğru gitti. Şimdi Sizi birazcık bekletiyorum. Tamam. Bakın şöyle de yapabilirsiniz. Hani biz x'e eksi altı bulduk ya. Şuradan rastgele bir nokta işaretleyeyim. Burası eksi altı olsun. Şuradan da rastgele bir nokta işaretleyeyim. Burası eksi on iki olsun diyebilirsiniz. Yani illa birim birim saymanıza gerek yok. Ama ufak sayılar için sayma yaparsanız soruyu böyle daha görülür, daha basit anlaşılır hale getirebilirsiniz. Neyse. Şimdi doğrumuzu şöyle kırmızı bir çizgiyle çiziyorum. Bizim doğrumuz bu. Bu kırmızı çizgi. Diyor ki bu kırmızı çizgi ve eksenler. Eksenler kim? Şu sarıyla gösterdiğim x ekseni ve y ekseni. İşte bu sarı ve kırmızı çizgilerin arasında kalan bir üçgen varmış. Bu üçgenin alanı neymiş diye soruyor. E çocuklar bakın burada bir kenarı üçgenin altı. Bir kenarı da on iki. Dik üçgenin alanı neydi? Dik üçgenin alanı dik kenarlarının çarpımının yarısı. Yani bu altı ve on iki aslında taban ve yükseklik oluyordu. Hemen on iki ile altıyı çarpıp ikiye bölelim. on iki ile iki sadeleşsin altı. altı kere altı da otuz altı olarak gelsin. on birinci sorunun cevabı. Peki geçelim. Evet, geldik on ikinci soruya çocuklar. Diyor ki yandaki grafikte verilenlere göre boyalı kısmın alanı kaç birim karedir? Şimdi buradaki boyalı kısmın alanını bulmak için önce şu boyalı kısmı bir aşağı çekelim. Şimdi boyalı kısımda ne var biliyor musunuz çocuklar? Biz bu şekle ileride dik yamuk adı vereceğiz. Biz bu şeklin alanını bulmak için bu şekli bilindik iki şekle bölelim. Mesela şuradan yatay bir çizgi çizeyim. Bir dikdörtgen ve bir üçgen olsun. Şimdi şuradaki dört sayısı buradaki yatay uzunluğun dört birim olduğunu veriyor. Şu dikey uzunlukların ne olduğunu bulmam lazım. Şimdi bir. Şu sol taraftaki uzunluğu bulmak istiyorsam doğrunun y eksenini kestiği noktayı bulacağım. Y eşittir iki x artı altı diye bir denklem vardı. Bunun y eksenini kestiği noktayı bulmak için hatırlarsanız biz x'i kapatıp y'yi buluyorduk. Bakın x'i kapattım. X yerine sıfır yazdım. Y kaç geldi? altı. Demek ki şurası, şu noktanın koordinatı altı. O zaman burası altı birim. Şimdi sorunun yarısı bitti. Şimdi gelelim diğer yarısına. Bir de şuradaki dikey uzunluğu bilmem lazım. Bunu bulmak için de A'yı bulmam lazım. Dikkat ederseniz K noktası bu doğrunun üzerinde. Biz ne yapıyorduk bir nokta bir doğrunun üzerindeyse ilk koordinatını alıp x yerine, ikinci koordinatını da alıp y yerine yazıyorduk. Hemen yazalım. A eşittir iki çarpı dört artı altı. A eşittir ne geliyor? sekiz, altı, on dört geliyor. Şimdi çocuklar madem ki burası on dört. Yani şunun tamamı on dört. altı, alt tarafa altı yazdıysam yukarıya ne kalacak? sekiz kalacak. Şimdi gelelim hesaba. Buradaki iki parçayı tek tek bulalım. Alttaki dikdörtgenin alanı altı kere dört yirmi dört. Üstteki dik üçgenin alanında kenarların çarpımı yarısı dört kere sekiz otuz iki, yarısı on altı. Toplarsak kaç yapacak? yirmi dört artı on altı eşittir kırk yapacak. Cevabımız Ceyhan olarak geliyor.
Peki geçelim bunda. on üçüncü soru. Bu arada test toplam on altı soruymuş. Güzel. iki x artı y doğrusunun grafiği için ne diyebilirsiniz? Şimdi denklemde x varsa x eksenini ve y varsa y eksenini kesiyor. Bunu şuraya söyleyebiliriz. Yani x eksenine paralel, y eksenine paralel falan değildir. Bu arada diklikle alakalı bir şey söyleyeyim çocuklar. Bir doğru x eksenine paralelse y'ye diktir. Y'ye paralelse x'e diktir. O yüzden bunlar gidiyor. Şimdi orijinle alakalı şuna bakıyorduk. Sabit terime bakıyorduk. Eğer x ve y'den başka bir sayı yok ise ya da o sayı sıfırsa biz buna ne diyorduk? Bu doğru denklemi orijinden geçer diyorduk. Cevabımız D şıkkı olacak. Evet, on dördüncü soruya geldik. Bu doğru. X eksenini nerede keser? X eksenini kestiği noktayı arıyorsan y'yi kapatıyorsun. Yani y yerine sıfır yazıyorsun. Zaten y yerine sıfır yazmakla y'li terimi karalamak aynı şey. yedi x eşittir eksi kırk iki. Her iki tarafı yediye bölersek x eşittir eksi kırk iki bölü yedi ne yapıyor? altı yapıyor. Cevabımız Denizli. Geçelim. Geldik on beşinci soruya. Verilen denklemde x'in y türünden değeri nedir? Yani denklemde x eşittir nedir? Bunu soruyor. X'li terim kalsın, kalanları karşıya atayım. Yani şöyle yapabilirsiniz. birin yanına eksi dört y'yi atabilirsiniz. Daha sonra buradan itibaren yapabileceğiniz iki şey var. bir. Bütün terimleri üçe bölebilirsiniz. üçe böldüm, üçe böldüm, üçe böldüm. Eksi dört y bölü üç. Ya da isterseniz komple eşitliğin sol tarafını ve sağ tarafını üçe bölebilirsiniz. Bakın x, e, üçler gidiyor. X yalnız kalıyor. Kime eşitmiş? bir eksi dört y bölü üçe eşitmiş. Tabi bu ifade de şöyle de yazılabilir çocuklar. Eksi dört y artı bir bölü üç şeklinde de yazılabilir. Nasıl ki beş artı dört işlemini dört artı beş şeklinde yazabiliyorsan ya da bir eksi yedi işlemini eksi yedi artı bir şeklinde yazabiliyorsan cebirsel ifadelerde de birbiriyle eş ifadeler oluşturmayı öğrenmemiz gerekiyor. Peki geçiyorum bunda. Son soruya geldik. Verilen ifade doğru. Y eksenini hangi noktada keser? Y eksenini kestiği noktayı arıyorsan kimi sıfırlıyordun? X'i sıfırlıyordun. Şu an dört y artı on altı eşittir sıfır diye bir denklem var. on altıyı karşıya atarsak dört y eşittir eksi on altı. Her iki tarafı dörde bölersen de y'nin değeri eksi dört olarak gelecektir. Cevabımız Adana olacaktır. Peki bu soru da bitti. Çocuklar videomuz burada sona eriyor. Bu yeni nesile alışma ve işte bu sorularda şimdilik bakmayacağım. Öncelikle bir konuları bitirmek istiyorum.
Sizin için bir sonraki videoda bu doğrusal ilişkiler ve bağımlı bağımsız değişken sorularına bakacağız. Daha sonra ne geliyormuş? Beceri temelli sorular, eğim. Güzel. Eğim konusundan önce eğer vakit ayırabilirsek bu alışma tadında sorular, beceri temelli sorulardan da mutlaka çözmeye çalışmak istiyorum. Size iyi çalışmalar diliyorum. Ee, şu an videonun bu kısmını dinleyen arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Şu açıdan teşekkür ediyorum. Şu an kendiniz için bir şeyler yapıyorsunuz. Konuları öğrenmek kendi geleceğiniz için önemli. Hani ben elimden geldiği kadar size yardımcı olmak istiyorum. Eğer şu an buradaysanız ben bu videoları hazırladığım için memnun olduğumu bilin. Çünkü bir işe yarayacaksa hani vakit ayırmaktan dolayı herhangi bir şeyim olmayacaktır. Peki çocuklar, videonun sonuna geldik. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.